Bir kardeşimiz soruyor, diyor ki benim namaz borcum var. E, diyorlar ki namaz kaza varsa nafile namaz kılamazsın. Yani söylemekte riya olmasın diyor. İşte ben namaz kılıyorum, kazalarımı da eda ediyorum. Şimdi diyor ben nafile namaz kılamam mı? Tabi e, İmam Malik'le Ahmet bin Hanbel'e göre e, bu kişinin böyle nafile namaz kılması caiz değil, haram. İmam Şafii'ye göre mekruh. E, ama e, Ebu Hanife'ye rahmetullahi aleyhe göre bu kişi kazasını kaza olarak kılacak, nafileyi de nafile olarak kılacak. Peki neden Ebu Hanife kazayı kaza, nafileyi nafile olarak kılacak? Şunun için kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından kasten namazını kazaya bırakan kimse yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namazları kazaya kalıyor. Taris gecesinde sabah namazını kılamıyorlar. Sonra ashabıyla beraber kılıyorlar kuşluk vaktinde, sünnetini de kılıyorlar. E, yeni bir vakit girmediğinden dolayı bütün ashabıyla beraber sabahı kılıyorlar. Peki sonra Hendek Muharebesi'nde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğle, ikindi, akşam, yatsı bunları kılamıyor. Hatta beddua ediyor. Allahümme emla kuburahum bin nar buyuruyor. İşte sonra kılıyor bu şekilde. Ashabına da dönüyorlar. Sallu kema ra'aytumuni usalli orada buyuruyor. Benim kıldığım gibi kılın. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın ve ashabın kazalarına baktığımız zaman sehven kaza var. Ya düşman engeli var ya uyuyakalıyorlar, kalkamıyorlar, kılamıyorlar, engel olduğundan kılamıyorlar. Fakat amden kaza yok. Onun için Ebu Hanife diyor ki yani birisi kasten namazlarını terk ettiyse bu adam namazlarını kaza etsin, buna dair elimizde kesin delil yok. Ama revatip sünnetin, diğer sünnet namazların kılındığına dair Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet var. Tahiyyetül mescid evabine dair rivayetler var. O halde insanlar bu namazları kılsınlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyorlar ki siz yarın kıyamet günü Rabbinizin huzuruna gelince farz namazlarınız eksik olunca nafile namazlarınızla farzlardaki o eksikleri Cenab-ı Hak ikmal edecek. Nafile namazların farzlardaki eksiği gidermeye dair Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu noktada ifadesi varsa o zaman Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bize düşen diyor, kazayı kaza olarak kılarız. Yani kasten adam bırakmış olsa bile yine kılsın. Onları kılmaya devam etsin. Ama onları kılarken kılınmasına dair Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yarın eksikliklere dair Cenab-ı Hakk'ın onları giderme noktasında nafile namazları, sünnet namazları kullanacağına dair Efendimiz'den rivayet olduğuna göre sünneti sünnet olarak kılalım diyor Ebu Hanife, kazayı da kaza olarak kılalım. Yani bu kardeşimize Bu fakirin acizane söyleyeceği Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin içtihadıyla amel edip kazayı kaza olarak kılsın, nafile namazlara da yine imkanı nispetinde devam etsin.